Hocam, revizyon ameliyatı istiyorum. Ne kadar beklemeliyim?
Öncelikle şunu söyleyelim. Allah hiçbir hastamıza revizyon ameliyatı ihtiyacı hissettirmesin. Revizyon bizim istemediğimiz bir şey. Ama bizim mesleğin cilvesi bunlar oluyor. Ya da başka merkezlerde ameliyat olmuş hastalar bizlere revizyon isteğiyle geliyor. Revizyon aynı bölgenin yeniden ameliyatı demek. Bunun için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Bu süre kişiden kişiye, doktordan doktora değişmekle birlikte benim önerdiğim ve daha çok kulak burun boğaz cerrahların önerdiği en az bir yıldır. Bunun birkaç nedeni var tabii. Birincisi ve en önemli nedeni burnun son şeklini görmek istiyoruz. Burun son şekli için bir yıl geçmesi çoğunlukla gerekli. İkinci ve diğer önemli nedeni burnun derisini biz ameliyatta kaldırdığımız için bu derinin yeniden damarlanması, yeniden kanlanması gerekiyor. Erken müdahalelerde burun derisinde çürüme, bizim nekroz dediğimiz olaylar gerçekleşiyor. Bu da kaş yaparken göz çıkarmaya neden olabilir. Dolayısıyla benim ve birçok burun cerrahının önerdiği en az bir yıl beklenmelidir. Bu tabii birinci ameliyat burun estetiği ise. Birinci ameliyat burun nefes ameliyatı ise, yani bizim tabirimizle septoplasti ameliyatı ise bu kadar süre beklenmesine gerek yoktur. İstenildiği zaman burun estetiği yapılabilir.